Bir Royal Pass çıktığında rütbe atlamanın çok uzun sürdüğünü düşünüyor ve ödüllere daha çabuk ulaşmak mı istiyorsun? O zaman R P aktivite paketi tam senin ihtiyacın olan şey. R P aktivite paketi ile ödülleri daha çabuk açabilirsin ve istediğin öğeleri daha da erken alabilirsin. Hemen tadını çıkarmak için daha erken sahip ol. Aktivite paketinin nasıl kullanıldığını inceleyelim. Öncelikle iki bin U C değerinde aktivite paketi satın aldığında anında iki bin R P puanı ve iki yüz on U C değerinde sandık kuponu alırsın. Ve ilerlemene eşit görev aktivite puanı iadelerini etkinleştirirsin. Görev aktivite puanları günlük görevlerden, haftalık aktiviteden, haftalık zorlu görevlerden ve sezon maç süresinden kazanılabilir. Aktivite paketi satın aldıktan sonra görevlerden kazandığın puanlar birebir oranıyla görev aktivite puanlarına dönüştürülür. Her bin puan bin U C değerinde iade ödüllerini almak için kullanılabilir. Harcadığın tüm U C'yi iade alabilirsin. R P puanlarını görevlerden kazanmak yerine doğrudan satın alırsan, satın aldığın puanlar aktivite paketi için iade puanına dönüştürülemez. Başka sorusu olan, daha iyi açıklamak için bir örnek verelim. Rütbe bir olan bir Royal Pass'ı rütbe yüze yükseltmek için R P yükseltmeye altı yüz U C harcamalısın ve dokuz bin dokuz yüz R P puanı için dokuz bin dokuz yüz U C harcamalısın. Bu da dokuz bin dokuz yüz R P puanı için on bin beş yüz U C harcaman gerektiği anlamına geliyor. Ama R P yükseltirsen ve her biri iki bin U C değerinde beş aktivite paketi satın alırsan Royal Pass rütbesini yüze yükseltebilirsin ve yüz ekstra R P puanı kazanırsın. Yani on bin altı yüz U C harcayarak on bin R P puanı alırsın. Ayrıca beş klasik sandık kuponu ve on beş malzeme sandığı kuponu elde edersin. Harcadığın aynı miktara karşılık daha fazla ödül kazanacaksın. Ayrıca aktivite paketi satın aldıktan sonra her görev tamamlandığında aktivite paketi ile U C iadesi alabileceksin. on bin aktivite puanı toplayabilirsen aktivite paketi satın almak için kullandığın tüm U C'yi iade alabilirsin. Kısacası Royal Pass rütbesini birden yüze kadar ücretsiz yükseltmiş olacaksın ve birçok ek ödül kazanarak R P öğelerini daha erken açabileceksin. Hangi teklifin daha iyi olduğunu görmek için kendin karşılaştır. Daha neyi bekliyorsun? Aktivite paketi al ve öğelerin kilidini hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde aç. Royal Pass ile hemen başla.